Her yıl Muharrem ayında on iki gün az olmamak üzere yer yer on beş güne varan bir süre yas tutulur. Hazreti Hüseyin başta olmak üzere Kerbela şehitlerine, on iki imamlara olan bağlılık duyguları daha da canlanır. Belirtilen sürenin her anı şehitleri anmakla, onlarla ilgili bilgileri yenilemekle, deyişler ve mersiyeler okumakla geçer. Saygıdeğer konuklar, sevgili canlar, bu kutsal gün on Muharrem orucu olarak da bilinir. Aşure çağlar öncesinden günümüze ulaşan mitolojik ve de geleneksel bir yiyecek, bir ve beraber olmanın yanında bir kazanda kaynamanın, kaynaşmanın, farklılıkları koruyarak aynı kazanda pişirilmenin birlik ve beraberliğin simgesi olarak algılanır. Kaynayan kazanda herkes kendi varlığını koruyabilmeli, kimse ötekini kendisine benzetmeye çalışmamalıdır. Tıpkı aşure çorbası gibi. Bir yanda Kerbela, öte yanda aşure, birbirini tamamlayan bir bütünün parçalarıdır. Aşure barış, sevgi, dostluğun sembolüdür. Soframız hak sofrası, lokmamız rıza lokması ola. Hak Muhammed Ali tutulan oruçları ve birlik beraberliğimizin hoşgörü içinde paylaştığı aşurelerimizi dergahında kabul eyleye.
Kutsal bir aydır. Ona kutsallık yüklemişiz. Muharrem ayına kutsallık yüklemenin yegane sebebi bu ayda bütün icazetlerin ve mucizatların meydana geldiği bir ay oluşudur. Yani kurtuluşa kavuşanların bu ayda o kurtuluşa kavuştuğunu tarihten mitolojik olarak günümüze kadar aktarılıp gelen deyimlerdir. Biz de onları söylüyoruz ve inanıyoruz. Şimdi Aşure ile Muharrem'de tabi kurtuluş ayı. Yani bütün peygamberlerin zora ve dara düştüğü gün kurtulduğu bu ayda sonrasında bu kurtuluşun bir simgesi olarak da bir aşure lokması pişirirler ki biz onun için diyoruz aşure hem birleştirici, dayanışmacı, dayanışma, birleşme, kadir bilme günüdür aynı zamanda. Çünkü en son Nuh peygamberin Nuh peygamberin gemisi kendisine inananlarla birlikte Cudi Dağı eteklerine yerleşince o gün o günden bugüne orada yaşayan halklar dedi ki Cudi, gidip gördüler. Git gör, gidin görün Cudi. O günden beri o deyim hep kullanılır. İşte kurtuluşa erenler gemiden çıktıktan sonra kimin torbasında ne azık vardıysa tükenmiş yiyecek, içecek torbalarını getirip bir kazanın, bir peşkirin üzerine boşaltıp onunla bir aş yaptılar.
Her torbada bir namet çıktı ve o aşure lokması o günden bugüne akıp gelir. Bütün peygamberler de Nuh'un o sünnetine uydular. Yani o aşureyi pişirdiler ve şükür ki kurtulduk deyip de on gün oruç tuttular. Ama Anadolu Alevilerinde günün mana anlamı daha değişiktir. Yani diyor ki Anadolu Alevilerinin kadim pirleri, peki bu mübarek ayda bütün peygamberler kurtuluşa eriyor da, Yüce Yaradan ve Mevla hepsine el uzatıyor da, nasıl oluyor da Kerbela'da Hazreti Peygamber'in torunu şehit edildiğinde bütün Ehl-i Beyt bendeleriyle o gün niye bir hikmet gösterilmedi? O zaman bu bizim şükür ayımız değil, bu bizim matem ayımızdır deyip o günden sonra kadim Anadolu dervişleri bin yıldır yaşadıkları topraklarda on iki gün matem orucu tutarlar. Ve tuttukları bu on iki günlük orucu da on iki imama izafe ederler. Çünkü peygamberin torunlarının hiçbirisi kendi eceliyle hakkın emrine kavuşmadı. Hepsi şehit edildi.
Temenni dilekler, gelir çarkı felekler. Bana eğilsin melekler, madem ki ben bir insan. Bana eğilsin melekler, madem ki ben bir insan.